Selam arkadaşlar, bugün e, sizler istemiştiniz benden şu yorumu bastırıyor falan filan, onları yapmamı istemiştiniz. Ben onu şimdi yapacağım. Sizlerle birlikte şunu bir dakika. Hı. Şimdi e, şuraya giriyoruz. Şuradan bakalım burada var mı? Ben şunu başka telefondan yapıyorum ama size öğreteceğim yani. Diğer ödüye çektiğim telefonum kırılmış. Nerede o? Nerede ya? Bir dakika, ben size göstereceğim. Ha, burada var. Şimdi önceden ben bunu yapmıştım. Biraz bu kadar büyütüp şuraya koymuştum. Oraya ve böyle yazmıştım. Bas duruyor. Yapıp böyle küçültüp oraya koymuştum. Ve üstüne tıkladığınızda e, şey oluyor. Gördüğünüz gibi duruyor. Yani videoya. Evet. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Şu vardı ya, e, bas yoruma gidiyor. Onu sizlere göstereceğim. Onu hangi harfler yapmıştık? Galiba turuncu olmuştu. Her neyse. Onu buraya koymuştum. Biraz bunu küçültelim. Bir dakika. Ha. Şu bastırıyor yerine bak buradan var ya. Şu kağıt resmi, oraya basıp tıklıyorsunuz. Soru cevap'a tıklıyorsunuz. Sonra bittiye basıyorsunuz. Küçültü. Bunu buraya küçültüp bir dakika. Ana. Her neyse. Heh. Buraya yapıp bunu ben biraz küçülteceğim. Bir dakika. Heh. Onu onu böyle yapıyordum. Bunu bunu onun üstüne biraz büyütüp nasıl yapıyordum bir dakika. Her neyse, bu telefonda olmuyor. Bunu böyle koyuyordum. Üstüne bunu böyle koyuyordum. Sonra oraya yazıyordum ki bastırıyor. Onu bastığınızda bu yanıtlıya basıyorsunuz. Burada yani. İsterseniz bas yoruma gidiyorsunuz, yazıyorsunuz. Bir dakika. Bas yorum açılıyor.
Yok. Heh. Böyle yap yazıldı e, turuncunun ama şu beyaz şey onun altında kalıyordu. Onu böyle basıyorsun, yoruma ışınlanıyor. Benim bir tane arkadaşım vardı. Onu e, eski şeyde hmm, bunun e, eski yaptığım şeyde yaptığını o görmüş, söylüyor ki nasıl yapmışsın, ben de onu göstermek için yaptım. Kanala katıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir dakika. Sizi çok, çok seviyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere.